Gel hadi. Bismillah. Hadi.
İşte sırasında müthiş bir el güreşi.
Hadi. İki.
Serkan Çoban ve Sadık Altaklı.
Eczane elemanlarımızdan Sadık Altaklı ve müşterilerimizden
Başla.
Şimdi şu an
Serkan Çoban'ın bilek güreşini izliyoruz.
Başla. Hadi bakalım.
Sayın İlker Bey, sesimi diyorsunuz.
Hadi bakalım başla.
Başlayalım dediğin anda başlayacağız.
Evet, başla.
Hadi başla.
Tamam. <laughs>
İşte Serkan Çoban, Sadık Altaklı. Müthiş bir mücadele. Serkan Çoban müthiş bir mücadele ediyor. Serkan Çoban. Çoban gitti. Yok, fazla sıkma kendini.
Yok bismillah.
Fazla sıkma kendini. Ama büyük bir ama Serkan Bey gerçekten fazla eline çalışma yapmış.
<laughs>
Çok kuvvetli.
Sadık abi arkadan.
Yok abi, orada. Ama müthiş.
Şu anda kıyasıya bir mücadele var.
Sadık Bey.
Sadık abi arkadan gel gibi.
Hadi Serkan Çoban.
Hadi.
Yok, Serkan yendi valla, helal olsun.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik olsun. Vallahi Serkan Çoban yeneceği.